Önce hiç Bobby on beş kırk beş adında bir isim duymuş muydun? Eğer Minecraft efsanelerine ve gizemlerine ilgin varsa inanıyorum ki duymuşsundur. Kendisi gerçek bir Minecraft oyuncusu ama onu diğer insanlardan ayıran farklı özelliklere sahip. Bobby'nin en büyük gizemi oyuncuların özel yani whitelist sunucularına gizli bir şekilde giriş yapabiliyor olması. Bunu genellikle Hamachi ağları üzerinden gerçekleştiriyor. Hamachi ise birkaç arkadaşla toplanıp sunucu kurduktan sonra beraber Minecraft oynayabileceğiniz bir program diyebilirim. Şey ne? Eğer Bobby'yi kızdırır, ona saldırır ya da zorbalık yaparsanız bir süre sonra garip şeyler yapabiliyor. Ona ne kötülük yaparsanız size on hatta yirmi katını yapabilir. Daha önce oyunda yapılacağına inanamayacağınız şeylerden bahsediyorum, yani garip şeyler. Çok farklı birisi. Bobby belki de en gerçek, en tehlikeli efsane. Ona bulaşırsanız bir daha bir yoldan geri dönemeyebilirsiniz. Ayrıca kızdığı zaman da oyunda kullandığı normal Alex skin'i bir anda kanlı bir Alex skin'ine dönüşebiliyor. Aynı Giant Rex gibi. Yani Dev Alex'e aslında çok benziyor. Bu şekilde de ünlendi birazcık Bobby. Peki ben ne yaptım dostlarım? Her zaman yaptığım şeyi yaptım. Uzun saatler boyunca Bobby ile alakalı araştırmalar yaparken garip bir ilanla karşılaştım. Bu ilanda bir kullanıcı Bobby'nin içinde olduğunu iddia ettiği özel bir Hamachi ağının bilgilerini on beş dolardan satıyordu. Yani bu parayı ödersem Bobby ile Minecraft mı oynayabilecektim? Dolandırılmadım. Dolandırılmadım dostlarım. Dostlarım sahte olabilir. Bakın. Aa gerçekten var. on beş dolar verdim ben buna ve girdim. Bobby on beş kırk beş parantez içinde Survivor, onu anlamadım. Survivor garip bir şey yazıyor. Abi alttaki bakın bu. Şimdi anlayamayanlar garip gelebilir şu anda bu Hamachi olayı. Anlamayanlara garip gelebilir. Bakın bu bir A, tamam mı? Bu bir A ve bu A'nın altındakiler de kişiler. Yani A'daki katılımcılar. Mesela ben şu anda BoraLo olarak buradayım. Bakın şu anda A'da sadece iki kişi var. Buradan görebiliyorsunuz iki kişi olduğunu. Bakın şu anda tekrardan girdim. Bakın iki, iki kişi var A'da, bir tanesi Bobby on beş kırk beş oğlum. Diyorum yani Bobby'yi bekliyorum. Vallahi Bobby'yi bekliyorum. Lan orada bir... Dostlarım orada birisi var. Birisi var. Birisi var. Birisi var. Lan birisi var. Nerede? Nerede lan? Bir dakika dostlarım, flashback. Birisini gördüm. Birisini gördüm. Oo! Bobby! Bobby! Welcome to server. Dost yazmıyor. Aa! Aa! Aa!
<laughs> Yine ne yapıyor bu? üç gün aradan sonra Bobby sunucumda. üç gün aradan sonra. Welcome back. Bir de bir de bir şey diyeceğim. Buna niye Zoglinler saldırmıyor ve az önce Bobby'nin skin'i yine, yine değişti. Yine bir bozuldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Zoglinler Bobby'ye saldırmıyor. Bakın. Baba baba baba. Why aren't Zoglins attack you Bobby? Ona neden Zoglinlerin saldırmadığını sordum çünkü çok saçma şu an. Zoglinler beni öldürmek istiyor. Bakın aşağı bir, bir insan ayağımı bacağımı parçalayacaklar. Bobby hiçbir şey yapmıyorlar. Kız çocuğu. Lan bu ne? Lan! Lan ne oluyor? Aa, Bobby delirdi, Bobby delirdi, Bobby delirdi dostlarım, Bobby delirtti. Vallahi Bobby delirdi. Oyun kafayı yedi şu an. Lan ne oluyor? Aa! Oğlum bunu nasıl yapıyor? Yuh! Şuraya bakın. Bu ne abi? Arkamı mı? Bu ne lan? Kendi kafasını koydu bakın. Durmuş survival oynuyor. Bu nasıl bir manyak ya? Yani size gelse birisi böyle bir şey yazsa. Bombayı atıyorum. Attım. Bakın attım. Dostlarım bombayı attım. Bunun adı yapışkan bomba diye geçiyor. Bakın gördünüz mü? Üstünde böyle bir slime topu gibi bir şey var. Şu an bu arada benim bu tavuk tavuk olduğumu anlayamadı. Yani dostlarım belki de güvenlik sistemi çalışıyor şu an. Bir dakika, ne yapacağım biliyor musunuz? İzleyin. Abi direktman tekrar Bobby'ye dönüşüyorum. Bobby oldum. Şu an bakın tam olarak tam bir Bobby'yim. Buraya geçeceğim, şöyle duracağım şurada. My kill my Zoglin. Bakın full spamlıyorum. Aa, yukarı çıkıyor. Gör beni. <laughs> Let's go. Birazdan üstündeki bomba patlayacak. Birazdan üzerindeki bomba patlayacak Bobby'nin. Aa, bir şey yazdı. There are mods on this server. Bu, bu sunucuda modlar var yazdı. Why kill my Zoglin?
Ne yapıyor? Lan! Bir dakika geliyor, hayır hayır geliyor, saldıracak saldıracak, hayır hayır hayır. Bunun ne ismi gözükmüyor bu arada? Bobby on beş kırk beş değil mi lan bu? Dostlarım onun ismi gözükmüyor. Lan geliyor, hayır. Lan dur. Bomba niye patlamıyor şu an? Bir dakika, bombanın patlaması lazım. Abi kesinlikle dostlarım, sunucuya kurduğum eklenti çalışıyor. Aa durdu orada. Bak bak. Abi sunucuya kurduğum eklenti çalışıyor. Bak yine aşağı düşecek. Şöyle bir dakika. İyice kaşınıyorum dostlarım, var artık anlaması lazım. Bak kafaları inceliyor, görüyor musunuz? Bobby. O kafa. Kar! Bastı! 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 Vallahi bastı! Bastı! Bir dakika abi, direktman, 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 direktman. Ba- ba- babaya dönüştüm. Tekrar babaya dönüştüm. Şu an babayım. Selamun aleyküm. Kral ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor ha? Öyle skinini değiştirmek de olmuyor. Ne oldu? Komut yazamıyor musun ha? Ne oldu? Şimşek çakamıyor musun ha? Hayır babi. Bugün benim emrimdesin oğlum. Do you know who am I? Benim kim olduğumu biliyor musun yazdım. Çok merak ettim. Ne diyecek? Dostlarım Bobby şu anda resmen elimizin avucum bak şu anda avucumun içinde Bobby. Buradan çıkış yapamaz dostlarım. Buradan çıkmasının imkanı yok. Eğer hile komutu hile orada kullanmazsa, komut kullanmazsa buradan çıkamaz. Cevap verecek mi? Verecek. Verdi. I can't find your server is very strange. I can't find your server. Senin sunucunu bulamadım. Your server is very strange. Galiba şey demeye çalıştı. Senin kim olduğunu bulamadım. Sunucun çok garip. Sunucum neden garip? Çünkü komut yazamıyor dostlarım. Delirdi. Bobby'yi delirten ilk Türk burada karşınızda. If you kill me, beni öldürürsen Allah kahretsin. Eve girmiş. Dostlarım bakın şu sandığı açarsa aşağı düşecek. Tuzağa düşecek. Sandığı açarsa tuzağa düşecek. Sandığı açarsa, onu o yüzden koymuştum. Çünkü eve girebileceğini tahmin ediyordum. Düştü. Düştü. Vallahi düştü dostlarım. Tuzağa düştü. Düştü. Burada. Bobby burada. Dostlarım buraya da kapan koymuştum. Kapanın içine düştü. Kapanın içine. Bakın şu anda kapanın içinde. Bobby şu an kapanın içinde. Ona gerçek kimliğimi gösterme vakti. Şu an Boralo olduğumu öğrenecek. Bakın şu an Bobby on beş kırk beşim. Ben, ben kendim de gözükmüyorum. Oyun bug'a girdi. Şu an Bobby on beş kırk beşim. Umarım beni görüyordur. Değiştirdim. Aa geldi. Tanıdı mı lan beni? I know yazdı. Seni tanıyorum yazdı. Tanıdı. Dostlarım tanıdı, bakın şu an Boralo oldum, tekrardan tanıdı. Me too. Ben de. Ben de seni tanıyorum. Acaba şu an ne hissediyor dostlarım? Bakın şu an ilk defa kendimi gösterdim. You will die. Öleceksin. Hayır ölmeyeceğim. Oradan çıkamazsın ki diyeceğim ama çıktı. Ne yapacağım? Buraya bir de ben bayağı kapan şey yapmıştım dostlarım. Çıkamasın gelemesin diye. Önlem amaçlı. Bakın buraya bayağı bir güvenlikli şey yaptım. Hayır. I'll kill you with my own hands. Hayır, seni kendi ellerimle öldüreceğim dedim. Seni kendi ellerimle